Merhaba arkadaşlar. Şu anda 37 tane jetonumuz var. Ben sizi çok tutmayacağım. Direkt kutularımı açacağım. Sonra kardeşimle bir iki maç yapıp videoyu kapatacağım. Durdurayım, ben şu kutuyu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi çark dönüyor. Bu arada arkadaşlar yanımda Betül var. Hayır ya, 5 jeton çıktı, onu istiyordum. Arkadaşlar bu kutular bitti. Şimdi bir dakika, ben bir tane taktik biliyordum, onu deneyeceğim. Olur mu bilmiyorum. Ama TikToker'lar yaptığında oluyordu. Açtım direkt. Tek istediğim spesiyel. Ama bence çıkmaz çünkü benim o kadar şansım yok. %1 ihtimal. Efsanevi de çıkmadı. Canımız sağ olsun. Neyse arkadaşlar, Betül kurdu galiba. Biz geri oyunumuzu Türkçe yapalım. Türkçe hangisi? Heh, burada. Bu arada arkadaşlar isimleri de açıyorum. Oyuncu adları açık. Tamam.
Evet arkadaşlar, ben şimdi söylüyorum. 81 166.
81 166. Arkadaşlar Betül kodu yanlış söylemiş. Şimdi bir daha söylüyor. Hadi hızlı söyle.
81
81
189.
189 arkadaşlar. Girelim hemen. Başlat Betül. Bu arada arkadaşlar Betül iskelet. Ben de bugün Betül'ün karakteri oldum. Betül normalde karakteri bu. Ben dedim bu karakteri ben alacağım. Karışmasın. Betül sen başka al dedim. Betül de iskelet aldı. Arkadaşlar başlıyor şimdi. Hadi bakalım hızlı başlasın.
Acaba bu deş gelecek mi?
Bu arada arkadaşlar ben bilgi vereyim. Ben 5100 kupayım. Betül tabi inanmıyor arkadaşlar. Ve Ice Hills. Biz bunu kısaca karlı harita diyoruz. Adamlar birazcık sıkıntılı. Hadi bakalım. Geçebilecek miyiz?
Evet arkadaşlar,
Bu arada arkadaşlar yanımda Betül var. Gördüğünüz gibi BTLBNKY. Hayır. Arkadaşlar geçtim ilk tarafı. Bu kısmı da geçtim. İlk tur geçeceğim gibi gözüküyor.
Arkadaşlar ilk tur geçtim. Betül sen geçtin mi? Arkadaşlar Betül de geçti.
Abi bak ben uçarak geldim. Hatta yere düştüm şaka.
Ve şu anda ikinci tura başlıyoruz.
Yapabilirim.
İnşallah sevdiğiniz bir harita gelir. Böyle blok değiştirirler, farklı değiştirebilir. Bu arada arkadaşlar arkadaşlarımla attığım bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Aşırı eğlendik. İki tur blok dash oynadık. Hayatımda ilk kez yaptığım bir tane hareketi yaptım. E-sporcuları yendim. Neyse arkadaşlar çok uzatmayayım. Devam edelim. Şimdi sıra ikinci turda. İkinci turda Super Slide. Arkadaşlar ben burada birazcık kötüyüm de yine de iyi oynamaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben daha kötüyüm. Geçiyorum parkurları. Geçiyorum parkurları yine suya düşüyorum.
Ah be, düştüm arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Devam edelim.
Arkadaşlar ben bu haritada birazcık kötüyüm. İnşallah geçebilirim şu anda arkadaşlar. Hayır, kaybetmemem lazım. Bu arada arkadaşlar Betül geçti ve ben de son kazanan kişi olarak geçiyorum. Şimdi finaldeyiz. Betül sen geçtin mi? Hatta arkadaşlar orada yaptığım hareketi görmüşsünüzdür. Ben bu hareketi sık yapıyorum da önceki denememde ölmüştüm. Niye bilmiyorum. O hareketi yapması biraz kolay aslında. Neyse. Şimdi final kısmındayız. Ben bu arada sadece ilkini yapabiliyorum. Diğer kısımlarına takılıyorum. Ve yeni gelen harita bot dash geliyor arkadaşlar. Ben şu boru taktiğini yapamıyorum arkadaşlar. Yani hiç denemedim. Belki denesem yapabilirim de. Ölürsem yani finalde kaybetmek istemiyorum. Denemeyeceğim de.
Arkadaşlar ben bu haritada kötü oynuyorum ve düştüm.
Arkadaşlar Betül düştü bile. Hayır. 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 Ne oldu orada ya?
Abi ben kırmızı tutuyorum.
Arkadaşlar şimdi bir kişiyi tutacağız. O kişi kazanırsa böyle kafamıza göre oyun yani. Şeyden ayrılmasın diye.
Yani bize göre o kazanıyor. Ben şimdi
Hani klanda ayrılıyor partide. Şey oluyor ya. O yüzden biz arkadaşlar bu kısımları durduralım. İkinci tur başladığımızda geliriz. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Hadi Betül hızlıca başlat. Şimdi arkadaşlar ikinci tura başlıyoruz. Bu galiba son tur olacak. Ya da bundan sonra bir tur daha oynayacağız.
hemen
Arkadaşlar ben başlayana kadar bir durdurayım. Başladığında haber vereyim. Ve arkadaşlar şu anda harita seçiliyor. Birazcık uzun sürdü başlaması. O yüzden durdurdum. Ve gelen haritamız yine aynı harita. Geçiyorum hızlıca. Bu arada arkadaşlar Betül önümde gördüğünüz gibi. Betül düştü. Ben şu anda gidiyorum. Ve geçtim arkadaşlar ben. Betül sen geçtin mi? Şimdi Betül'ü bulma çabaları arkadaşlar. <laughs> Betül burada arkadaşlar. Kaybetti Betül. Arkadaşlar şimdi Betül beni izleyecek. Eğer ben de kaybedersem hızlısından yeni ve son tura başlayacağız. Ama ben kaybedeceğim pek zannetmiyorum. Ama kaybedebilirim, Allah bilir. Hızlısından diğer harita seçiliyor. Benim sevdiğim zaten 3 tane harita var. Bot Dash, Block Dash, Laser Tracer arkadaşlar. Bir de Bombardment'i ve Honey Drop'u aşırı seviyorum. Ama bu da çıkmasın ya. Oo, lütfen bir şey olmaz. Arkadaşlar Betül yanlışlıkla ayrılmış da. Ben de bir şey olmaz diyorum. En sevmediğim harita çıktı ya. Sesini kısar mısın Betül? Arkadaşlar gol yedik. Ben bu haritaya bu yüzden çok gıcık oluyorum. Kendi kalelerine falan gol atıyorlar ya da hiç defansı vermiyorlar. Şu bizim kaleye bak. Bir kişi gelmiş defansı, adamlar 10 kişi atak yapıyor. Şuna bak, elini kolunu sallaya sallaya geliyorlar ya. En gıcık olduğum şey bu işte. Ve hiç de bizim takımımız kazanmıyor. Hep bize kötüleri veriyor. Şu anda 2-1. Çevirme ihtimalimiz %0 gibi gözüküyor. Kalede sadece ben de şu adam var. O adam da bir şey yapamıyor zaten. Oho. Şimdi de adamlar kaleye geliyor. Böyle mantık mı var ya? Evet. Arkadaşlar 5-3 oldu. 5-4 oldu.
Arkadaşlar şu anda galiba bu son turumuz olacak, bu turu kazanırsak. 6-4 oldu ya. Yuh ya. 7-4. 7-5. Kaybettik. Biz hemencik hızlısından yeni tura girelim. Ve arkadaşlar hemencik haritamız seçildi. Başlıyoruz tura. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz herkes sağdan gidiyor. Ben de direkt o adamların arasından gidiyorum. Hayır. Oh, son anda. Arkadaşlar ben hızlıca geçiyorum. Arkadaşlar ben durduruyorum. Oyun başlayınca tekrar başlatacağım. Çünkü süre çok uzun sürmesin. Ve arkadaşlar Betül kaybetti ve şansımıza Block Dash geldi. Ben arkadaşlar Block Dash'i çok seviyorum. Başladık şu anda. Betül şu anda beni izliyor arkadaşlar. Ya vurma. Ay duvarın içinden geçtim. O zaman ben yanlış anladım. Arkadaşlar ben bu kısımlarda iyiyim. Önceki videomu izleyenler görür zaten. Ve kazandık arkadaşlar. Şimdi finaldeyiz. Video 11 dakika olmuş. Ben hemencik final turu da başlatacağım. Ve arkadaşlar Super Slide çıktı. Hayır ya. Arkadaşlar çok büyük bir hatamız. Hayır nasıl? Şansa geçtim.
Kaybedebilirsin.
Zıplamadı ya.
Ya arkadaşlar, kaybettim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.